Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte sizlerle Bibi'nin ustalığını alacağız. Gördüğünüz gibi Yılan Edgar aldım. Haydut Crow ve Kenji aldım arkadaşlar. Almadım ama açılıyor. Gördüğünüz gibi hemen kostümünü gösterelim. Bakın gördüğünüz gibi Kenji, Heavy Kenji, Mamushi Kenji, Audi Bacı Kenji aldık. iki binde kredimiz var. Neyse. Brawl Pass Plus aldım arkadaşlar. Ondan gelen elmaslarla Yılan Edgar aldım. Geri kalanını da harcadım biraz. yirmi iki var. yüz otuz mu ne vardı? Neyse, konumuz bu değil. Ustalık. Let's go. Hadi bakalım. Ustalığa devam. Çok iyi. Yılan Edgar videosu geldi arkadaşlar. Şu an YouTube'dadır büyük ihtimalle. Samuray var arkadaşlar rakipte. Kenji'nin ustalığı. Kenji için arkadaşlar. Aldım Bibi'yi. Bibi'yi aldım işte bu. Verin bana. Hadi at sana dikenli eve. Evet evet geldi. Vur. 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 At. Vur bir daha. Aferin. Çok güzel arkadaşlar. İlk golümüz geldi. İlk golümüz. Evet arkadaşlar, koruduk kalemizi. Şöyle kalp de atalım. Kalp de atalım. Oy hadi Rico'lar hadi. Hadi lan. Bas lan iperini Mortis. Mortis sendeyiz dostum. Sendeyiz. Sendeyiz dostum. Sendeyiz hadi. Evet çok iyi ulti kullanırım arkadaşlar. Neyse bunu kullanamadım arkadaşlar. Siz bunu boş verin neyse. Ama güzel ulti kullanırım ben bir de gördüğünüz az önce. Neyse hiperi bastım. Aksesuarı bastım. Gidiyoruz. Sarışınlar çat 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 çat. Sarışınlar çat. Gol arkadaşlar. Geldi Bibi'nin ustalığı. Bibi'nin ustalığı geldi. Bibi'nin ustalığı geldi. Bibi'nin ustalığı geldi arkadaşlar. Arkadaşlar Bibi'nin ustalığı geldi. Bu kadar be. Kolaydı.
Hemen değiştirelim sizin için. Şöyle gördüğünüz gibi ispatı Heavy Kenjin var. Hemen bulalım onu. Nerede nerede nerede? Ortamın havası. Bibi işte bu arkadaşlar. Bibi'nin ünvanını aldık. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.